Merhaba arkadaşlar, örgüye yeni başlayanlar serimizin üçüncü videosuna geçtik ve bugünkü konu başlığımız e, trabzan yapmak, ikili trabzanı öğrenmek arkadaşlar. Trabzanı öğrenmek ve e, daha önce zincir çekmeyi, sihirli halka öğrendik. Onların da linkini arkadaşlar e, buraya videonun altına sabitleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Zincir nasıl çekilir videosuna da oradan erişebilirsiniz. Ve hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Üzerine alıyoruz ve hemen ikincisini içine banıp bir tane çıkardıktan sonra birinden geçirdik ve ikincisinden. Üstüne bir tane alıyoruz arkadaşlar. Bir tane bandık ve ikincisi. Üzerine bir tane aldıktan sonra arkadaşlar zincirimizin tam orta kısmına, zincir çektiğimizin tam orta kısmından bir tane çıkarıyoruz ve iki. Üzerine bandık. Tam zincirimizin orta kısmına bandıktan sonra tekrar bir ve iki. bir ve iki. Üstüne aldık. bir ve iki. Evet arkadaşlar, üzerine alıyoruz. Tam ortasına banıyoruz ve bir ve iki. Üzerine alıyoruz. Tam ortasına banıyoruz. bir ve iki. Üzerine alıyoruz. Ortasına banıyoruz. bir ve iki. Net gözüküyor mu şu anda? Üzerine alıyoruz. Ortasına banıyoruz. bir ve iki. Arkadaşlar bu arada ben trabzanları oluştururken bir yandan konuşayım. Ee, daha önceki videolarda sesimin tonunun çok hızlı olduğunu söyleyen arkadaşlarım oldu. Bana göre çok normal e, konuşuyorum ama daha önce de e, böyle söyleyenler olmuştu. Video oynatma hızından arkadaşlar yavaşlatma veya hızlandırma tuşuna banabilirsiniz ve arkadaşlar sonuna geldik. Son kez bir kez daha göstereyim. Üzerine alıyoruz arkadaşlar. Tam ortasına banıyoruz zincirimizin ve bir ve iki de çıkarıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz sırma gibi oldu. Ee, siz de diğer videolarla benimle iletişime geçebilirsiniz ya da sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Zilleri açın ve diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.